İlk adımlarımızı attıktan hemen sonra koşmaya başlamaz mıyız? Buna rağmen birçok çocuk için spor erişilebilir değil. Decathlon olarak sporu toplumun her kesimine yaymak ve spora erişimi kolaylaştırmak için sporun harikalarıyla insanları harekete geçirmek istedik. Bu sebeple milyonlarca çocuğun hayatına sporu dahil edebildiğimiz Türkiye'nin en hızlısı projesini sahiplendik. Decathlon Türkiye'nin en hızlısı projesiyle iki buçuk ayda yetmiş dokuz şehirde iki milyondan fazla çocuğa ulaştık ve onlara Ready to Play sorusunu sorduk. Onlar için amaç Türkiye'nin en hızlısı olmaktı. Bizim için ise Türkiye Atletizm Federasyonu işbirliğiyle on on dört yaş aralığındaki çocukları spora teşvik ederek zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak, spor kültürünü güçlendirmek ve geleceğin atletlerini, sporcularını keşfederken onların yolculuğunu desteklemekti. Yaklaşık yetmiş bin çocuğun katılımıyla okullardaki ön elemelerle başlayan Decathlon Türkiye'nin en hızlısı, düzenlenen il seçmeleri ve bölge finalleriyle hız kesmeden devam etti. sekiz bölge finalinde yetmiş dokuz şehirden rekor katılımla tam yedi bin iki yüz otuz üç çocuk Türkiye'nin en hızlısı olmak için yarıştı ve bin doksan yedi beden eğitimi öğretmeni çocuklara eşlik etti. İki buçuk aylık serüvenin ardından kendi yaş kategorisinin en hızlısı beş kız ve beş erkek çocuk Ağustos'ta Fransa'ya unutulmaz bir yolculuğa çıktı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda lansman videomuzun yayınlanmasının hemen ardından sosyal medya hesaplarımızda Türkiye'nin en hızlısı atletizm yarışlarının eski şampiyonları, atletleri ve günümüzün Türk milli takımı sporcuları ile bir araya geldiğimiz Koşunun Ötesi adlı pre-iletişim projesini yayınladık. Influencerlarla işbirliği gerçekleştirerek koşan mikrofon ile eriştiğimiz kitleyi genişletmeyi hedefledik. Bölge finallerine katılan tüm çocuk sporcularımızın başarılarını mağazalarımızda kutladık ve paylaştık. Gaziantep bölge finaline yirmi bir farklı basından toplamda otuz kişilik bir basın gezisi düzenleyerek çocukların heyecanına birlikte sahada ortak olduk. sekiz basın bülteni, üç yüz yirmi beş medya yansıması, bir nokta yedi milyon erişim ve iki nokta bir milyon reklam eşdeğeriyle basında yer aldık. Yapılan iletişim çalışmalarıyla dijitalde seksen dört milyon gösterim, altmış üç milyon erişim elde ettik. Bu projede yer almaktan ve sporun harikalarıyla insanları harekete geçirmekten mutluluk duyuyoruz. Decathlon. Ready to play.